Günaydın çocuklar. Sağ ol! Oturun. Sizleri yeni öğretmeninizle tanıştırayım. Hüsnü Çelik. Öğretmenize hoş geldin demeyecek misiniz? Hoş geldin. Hoş bulduk. Sizleri öğretmeninizle baş başa bırakacağım. Bu ders yılında hepinize başarılar dilerim. Müsaadenizle. Teşekkür ederim müdür bey. oturun. Evet. Sınıfınızın mümessili kim? Benim öğretmenim. isim Hakan. 215 Hakan Gürel. Peki Hakan. Arkadaşlarının isim ve numaralarına oturdukları yere göre bir sınıf planı hazırla. Peki. Yo yo, şimdi değil. Akşam evde hazırlarsın. Peki öğretmenim. İlk dersimiz matematik. Çocuklar, kim tahtaya kalkmak ister? Olmadı. Hepinizin ellerini havada görmek isterdim. Zor bir şey sormayacaktım ki. Bana bakın bakayım. İki kere iki. Aferin. Hepinize beş verdim. Şimdi kim kalkmak istiyor? İşte hep böyle olur. Sen gel bakayım, geç tahtaya, tebeşir al, çocuklar siz de defterlerinizde çözün bakayım. Evet, yaz bakalım. Ee, günde 1200 liradan. Sen bu sınıftan mısın? Evet. Geç mi kaldın? Çekinme, gel. ...Geç yerine! Gelemem! Neden? Şeyim var! İyi! Yap da gel! Ünal, İnci! Ne, ne var? var? Gelin, çabuk gelin! Arkadaşlarının da mı çişi geldi? Hadi bakayım, siz de çıkın! Evet... ...Günde... 1200 lira yol parası veren bir memur bir ayda ne kadar yol parası verir? Siz de çözün bu problemi. Hala çözemediniz mi? Ben çözdüm öğretmenim. Ne çıktı? Bir ayda 30 gün olduğuna göre 1200 lirayı 30 ile çarparım, 36 bin lira eder. Aferin. Şimdi 50 binde kirayı ekleyin. Sen de yaz bakayım, 36 bin. 50 bin. Topla. Seksen altı bin lira öğretmenim. Aferin. Aylık maaşı 141 bin lira olan bir memur ailesinin elinde yemek, giyim, çocuk bakımı ve diğer giderler için ne kadar kalır? Sen de yap bakayım. Aferin. 55 bin lira. Sana da aferin profesör. 55 bin lira. Günde adam başı bir ekmek yesek 800 lira ekmek. Ayda 24 bin lirası da ekmeğe gider. Kaldı 31 bin lira. Bozdur bozdur artık. Günaydın. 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 Buyurun Hüsnü Bey, şöyle oturun. Bir çay içer miydiniz? İçerim ya, sağ ol. Hı hı. Afiyet olsun. Niye şaşırdınız? Öğretmeninizin çişi gelemez mi? Demek bütün telaşınız bu köpek içindi. Nereden buldunuz? Ben getirdim öğretmenim. Annesini kamyon ezdi. Gidecek bir yeri yok zavallının. Annem de eve istemedi. Neden istemedi anne? Apartmanda köpek beslenmez dedi. Sen de aldın okula getirdin. Onu sokağa mı atacaksınız öğretmenim? Ölürsem alacak. Ne olur kalsın öğretmenim çok da şirin köpoğlusu. Peki burada kalsın. Süleyman efendiye söylerim, ilgilenir.